Dördüncü bölüm Temel İstatistik SPC Kontrol başlığındayız. O başlığın dördüncü eğitimindeyiz. Ölçülemeyen özellikler için kontrol grafiklerinden biraz bahsedelim. Değişimleri sayısal olarak ölçülemeyen kalite seviyelerine geçer geçmez mat, parlak gibi yorumlar getirebilen yerlerde kullanılmalıdır. Buralarda ya kuruluşun kusurlu parça sayısı ya da bir parçadaki kusur sayılarının analizi yapılabilir. Bu bölümü anlatmadan önce bir dikdörtgen parça üzerinde iki delik delinmesi ve bu iki deliğin mastar üzerinde yerlerinin doğru delinip delinmediğini kontrol edilmesinden bahsetmiştik. Eğer mastar oturmuyorsa uygun değil dedik. Master oturuyorsa uygun demiştik. Burada ölçülemeyen özellik olduğunu varsayıyorum. Çünkü delik çapı ile ilgili herhangi bir ölçüm yapmıyoruz. Mastar zaten belli. Mastar üzerinde belli bir deliğin olması gereken yerde bir çıkıntı var. Mastara koyduğumuzda zaten delik çapı ile ilgili ya da deliğin yeri ile ilgili bir tam oluşum meydana gelmiş oluyor. Yani bunun eksi sapması sapmaması çok da önemli değil. Sadece bizim için deliğin yeri ve mastara oturup oturmaması önemli. Böyle durumlarda yani işte geçer geçmez, delikten geçer geçmez, mat parlak gibi yorumlar getirilebilecek yerlerde kullanılmaktadır. Buralarda ya kusurlu parça sayısı, red parça sayısından bahsetmiştik. Delikler tam oturmadığında red parçayı yana ayıralım, yandaki sepete koyalım. Geçen parçaları da 10'lu veya 20'li veya 30'lu veya 50'li lotlar halinde her bir üretimin paketlerini yaparak sevk edelim demiştik. Kusurlu parça sayısı ya da parçadaki kusur sayılarının analizi yapılır. Örneğin sağlam defolu ayrımı, boyada toz durumu gibi teslim edilen parçaların kaçının kusurlu olduğu analizinde bu tip çizelgeler kullanılır. Burada herhangi bir ölçüm aletiyle kusurları ölçemeyiz. Duyu organımızla ayırt edebileceğimiz niteliksel kusurlar vardır. Yani bu mastar konusu tabii öyle de algılanabilir ama boyalı parçalar için söyleyelim. Boyalı parçanın istediğimiz renkte olup olmadığını bizim karşılaştırma şansımız olmayabilir. Çoğunlukla üretilen boyalı malzemelerde olması gereken renk tonunun yakalanması ile ilgili RAL numaraları vardır. İşte RAL 77, RAL 72, bizim istediğimiz renk bu diye müşteri teknik şartnamesinde ifade kullanır. Sizde de bir örnek parça verir. Bu rengi tutturmanızı istiyorum der. Üzerinde toz olmasını istemiyorum der. Pürüz olmasını istemiyorum der gibi ifadeler olabilir. Bunlar gözle kontrol. Bunlar da uygun parça, uygun olmayan parça tamamen gözle ayrılır. Mastar kullanma şansımız yok. Ölçü aleti kullanma şansımız yok. Yani rengi ölçme şansımız yok. Yan yana istenilen prototiple size gönderilen örnek numune ile karşılaştırırsınız. Bu renk bu renge uyuyor mu, uymuyor mu? Onu ayırabilirsiniz. Tabii bu kişiden kişiye de değişiklik gösteren bir durumdur.
Böyle durumlarda ölçülemeyen özellikler için kontrol grafikleri oluşturulur arkadaşlar. Burada P çizelgesinden biraz bahsetmiş. Bu çizelgenin amacı süreçteki kusurlu ürün yüzdesini kontrol etmektir. Örneklemenin kusurlu ürün tahmini P eşittir D bölü N'dir. Ortalama ve varyans tahminleri N eşittir P'dir arkadaşlar. UKL merkez çizgisi ve AKL yani üst ve alt kontrol limitleri. Bizim için merkez çizgisi altı ve üstü olarak biliyorsunuz daha önce de anlatmıştım. 6 sigmalık bir aralık olarak ifade edilmiş olur. P kontrol grafiği grafik incelendiğinde kontrol dışına çıkmış bir gözlem bulunmaktadır. Burada da biz ayırdığımızda hedeflediğimiz adedin fazlasını bir kenara koyuyoruz. Uygun olanları inceledik. Biz örnekleme metoduyla numune almıştık. Bütün hepsini kontrol etmemiştik. Eğer örnekleme metoduyla aldığımızda sorunlu parça adedi belli bir limitin üzerinde çıkarsa bütün parçaların tekrar kontrol edilmesi gerekebilir arkadaşlar. NP çizelgeleri var burada. Bir de NP çizelgesinin sayısal kusurlu ürün sayısının kontrolü, örneklemeye ait alt gruplardaki eleman sayılarının eşit olması durumunda da kullanılabilecek metotlar geliştirilmiştir arkadaşlar. Bunlarla ilgili grafikler ve hesaplamalarla size sunduğumuz eğitim notlarında bulacaksınız. Burada C çizgileri, U çizelgeleri, bunlarla ilgili hesaplamalar yer almakta. Kümülatif toplamdan biraz bahsedelim. Cusum kontrol çizgileri denir buna. Cusum kontrol çizgileri esas olarak kronolojik sırayla düzenlenmiş verilerin analiziyle ilgilidir. Böylece bir sürecin kontrolü, sürekliliği sağlanmasıyla bu işlem yapılır. Klasik çizelgelere göre başlıca üstünlükleri özellikle değişimin fazla büyük olmadığı durumlarda küçük maliyetlerde aynı etkili sağlanır. Cusum kontrol çizelgesinde süreç ortalamasındaki ani ve ısrar değişiklikler derhal fark edilmekte ve değişimin zamanı daha belirgin olarak saptanmakta ve görüntülenebilmektedir. Burada kümülatif toplama bakılır. Yani biz sunmamız gereken 100 tane ürünü sunduk mu? Randomize olarak, istatistiksel olarak seçtiğimiz, örnekleme metoduyla seçtiğimiz numunelerdeki adedi bunun katı halinde seçer ve karşılaştırmayı işte 100 tane de seçtik 10 tane, 10 tane de çıkan hatalı ürün sayısı 2, 100 tane de 20 tane çıkma ihtimali var gibi bir kümülatife yormaya başlamış oluruz. Süreç kontrol çizelgelerinin incelendiğinde takdirde çoğunluğunda geçmiş gözlemleri dikkate alınmadığı görülür. Cusum çizelgeleri geçmiş gözlemleri dikkate alarak mevcut durum hakkında bir fikir tayin eder. Yani bütün grafikleri incelediğimiz için, kümülatifi incelediğimiz için daha etkin, daha verimli bir sonuç elde edilir.
Örnek uygulamada bir örnek verelim. Büyük bir şirkette 40 ay boyunca meydana gelen kazaların sayısı yandaki tabloda verilmiştir. Bu veriler tek başlarına organizasyonun performansı hakkında açık ve güvenilir bir sonuç vermez. Burada bu örneği nereden aldığımı da altına yazarak sunuma ekledim arkadaşlar. Kişi sayıları, iş kazası geçiren veya cusum değerlerini burada tabloda göreceksiniz. Bunların yine C çizgileri ve cusum grafikleri yapılır. Dikkatinizi çekmesini istediğim şey şu. Burada 40 ay boyunca alınan bir verinin takibi var. Daha önceki metotta da biz anlık olarak örnek almıştık. Kümülatiften kastedilen bu arkadaşlar. Yani kabaca aklınızda kalması gereken başlık bu. Cusum çizgilerinin yorumu için aşağıda bazı kurallar verilmiştir. Cusum eğimi yukarı artı yönde ise gözlemler hedef değeri üzerindedir. Cusum eğimi aşağı yönde ise eksi yönde ise gözlemler hedef değerinin altındadır. Cusum eğimi yatay hizada sıralanmışsa gözlemler hedef değerindedir. Cusum eğimi değişken ise gözlemler değişik seviyelerde sonuç vermektedir. Bununla ilgili V maskesi yöntemi uygulanır arkadaşlar. Bunlarla ilgili grafikleri ve metodolojiyi size sunduğumuz notlar içerisinde göreceksiniz. Üstel ağırlıklı hareketli ortalama kontrol çizelgeleri EWMA yöntemi ekonomide, stok kontrolünde ve tahmin yöntemlerinde sıkça kullanılan bir metottur. Kalite kontrolde de çok sık kullanılır. Bunun sebebi de cusum ve Sweetheart kontrol çizelgelerinin arasında bir performansa sahip olmasıdır. Küçük değişmelerde ilgilendiğimizde bunu değerlendirmek şöyle arkadaşlar. Kontrol çizgilerinde alternatif bir diğer yol da bu MWMA kontrol çizelgeleridir. Yani üstel ağırlıklı hareketli ortalama demek. Bunu da dikkate alarak sistemi irdeleyebilirsiniz. Şimdi bu notları hazırlarken nerelerden yararlandığımı da eğitim notlarının arkasında kaynakça bölümünde bulacaksınız. Temel istatistik apayrı bir dünya arkadaşlar. Kaliteyle kesiştiği noktalarda da size aydınlatmaya çalıştım. Ama SPC kontrol, yani istatistiksel kontrol bizim daha çok problem çözmeye yönelik kısmından yararlandığımız bir yapı. Problem çözme içerisinde de işte balık kılçığı metodunu, SWOT analizini veya diğer metotları kullanarak bunu tatbik etmiş olduk. Aslında isterseniz temel istatistik bizim kafamızda uyandırması gereken ışık bir kümülatif olarak mı değerlendiriyoruz? Yani istatistiksel veriyi en baştan beri mi topluyoruz? Yoksa anlık olarak mı alıyoruz? Bizim aklımızda bunun kalması çok daha doğru ama değerlendirme yaparken de veriyi kümülatif olarak toplamamız, yani geriye dönük olarak da elimizde verilerin olması bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Bu da kafanızda istatistiksel süreç kontrolü açısından kalmış olsun. Bu eğitimimizin sonuna gelirken diğer eğitimlerde de hayatınızda da sizlere başarılar diliyorum.